Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben dextro Office'ten Kerem. Bugün yeniden bir Clash Royale videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bayağıdır Clash Royale videosu gelmiyordu. Bugün hesapta olan değişiklikleri anlatacağım. Bir de güzel bir içeriğimiz var. Öncelikle Pekka'nın oyun evine geldim. Hatta bitirmek üzereyim. 2000 kupa olmam bayağı az kaldı. Ondan sonra böyle güzel deste var. Kraliyet Elti, Pekka falan, mini Pekka'dan. Öyle gidiyor. Şu emojilerimizi göstereyim, emojileri. Ben bayağı seviyorum. Çok güzel şeyler var. Şunun bir dakika. Şu bizim şeyimizin, kanalımızın ana emojisi arkadaşlar, onu söyleyeyim artık. Siz eğer mesela şu olsun diyorsanız şu da olur, yorumlarda fikrinizi belirtin. Şimdi gelelim bugünkü video fikrimize. Bugün arkadaşlar şurada şöyle bir dakika, şu desteği için. Şöyle bir yeşil buton var. Şu anda olan destemizi siliyor ve tamamen rastgele kendi kafasına göre çok acayip kötü de bir deste verebilir. Çok efsane bir deste de verebilir. Tamamen oyunun kendi kararına göre. Böyle bir şey etkinlik yapacağız. Umarım güzel şeyler verir de bu videoda 2000 kupa olur. Hedefim 2000 kupa olmak. O zaman şimdi ilk kez basıyorum bu tuşa. Bismillah dedim. Güzel bu arada. Harbi güzel. Evrim yok ama şunu şuraya koyayım ben. Evrimlerimiz açık olsa iki tane de evrimimiz var. Güzel bence, büyüler, atak kartı bina gayet güzel bir deste oldu. O zaman ilk rakibimizi bulalım bu güzel desteğiyle. Harbi güzel deste bu arada. The Goat. Aa, adam bizim emoji atıyor. Çok güzel. Bu çok hoşuma gidiyor bu ya. Bunun QR'ını videonun sonundan koyarım arkadaşlar. Gerçekten herkes alsın. Çok seviyorum ben bu emojiyi. Ama yeter artık, sen de bir hayal açılışımızı yapalım biz. İskelet ordusu çok kullan. Oha. İskelet ordusu çok kullanılıyor. Belki atar diyecektim. Adam ooo çok barzo atak yapıyor. Silah şöyle de şöyle eritelim. Hiç iskeletlerle uğraşmayalım. Yalnız adam o kadar boktan bir atak yaptı ki. Ben ondan çok vuramadı zaten o. Ben şimdi daha fazla vuracağım silahşörümün iksiri kalmadı diyecektim. Neyse. Kulübe bence şu anda aktif olarak oyunun en iyi binası bu arada. O kadar güzel ki. Yani mesela gördüğünüz tek başına silahşörle şey olmasaydı bence yine savunabilirdi. Yalnız bu adam ne deniyor? Tekrar kulübe. Direkt kulübeye vurma diyecektim. Neyse, bir sürü mızrak var orada. Kız adamdaki bu barzo aşkı nedir? Hasar yiyelim biraz, bir şey olmaz. En fazla iki kere vurdu. Ben de hayal edeceğim şunu. Hayalet ilk başta görmeyecek.
İksirimiz sıfırlanacak ama ben artık şöyle bir atak yapmak istiyorum. Adam vurdu bize. Aldık o kuleyi. İskelet ordusu gelir diyecek ama çok acayip kötü attı bu arada. Çok rahattık. Bir tane şöyle atalım. Hatta gitti ana kuleyi de vurdu. Acayip iyi oldu bak bu. Hadi Pekka, evet çok iyi. Birazdan Pekka gelecek bu arada. Hazır tutuyordur iksirinin dolmasını. Yalnız bu adam nereden buluyor bu iksiri? Ya şöyle halledelim onu. Hayalet orayı bir toparlasın. Goblinlerle hayaleti koruyalım. Lan. Ortadan birinci basacağım ben, adam rahatsız olsun. Silahşörün oradaki çalışma bakın be. Aşığım ben bu silahşöre. En sevdiğim kart. İskelet ordusunu da halletti. İkinci silahşör hatta. Dev gelecek veya Pekka. Evet. Hiç vuramasını istiyorum ben adamı. Toksikliğine binici atalım. Şu adamın destesi acayip kötüydü. Bu kadar çok güzel deste vermiş bu arada. Oyunun şimdi bu destesini sevdim. Güzel de. Böyle devam ederse çok iyi. Şuna güzel bir şey ver. Neyse tamam, seviye atladım. Az sandığımızı açalım. 2 yıldız bir şey vermez. Ben bu desteği sevdim. Hatta bu destenin kalmasını bile istiyorum. Boktan bir destem var benim şu an. Şimdi Bismillah dedim, bastım. Yani hızlı bir deste, log bait'im. Tam log bait değil. Tam ya. Oynanır, bu da oynanır, bu da güzel. Hayalet sürekli veriyorum fark ettiyseniz. Ben bundan önce biraz daha denedim. Hayalet her türlü veriyor. <clears throat> Emojimizi atalım. 6-7 nereden çıktı? Nasıl çıktı hiç fikrim yok ama çok hoşuma gidiyor. Evet artık iskeletler çıksın. Allah'ım ben elim ayağımın. Hayır ya abi. O kadar boktan bir şey yaptım ki ben az önce. Elimi ayağımı vermiyor. Neyse toparlarız toparlarız. Cadıyı keserim. Kesemedim. Bir şey atmaya gerek yok ama tekrar iskelet çıkartacak. Şöyle boklarla temizleyelim, daha fazla sağalmamalıyız. Çıkan iskeletler halledecek onları.
Bir tane barbar olursa da bir şey olmaz. İlk fıçımızı şöyle atalım. Burada ana kule açamaz da kasır da bu kupalarda. Gereksiz bir kulübe harcadı 4 iksir. Ben bu adamda barbarlar olduğunu düşünmüyorum, o yüzden kulübeye hasar veriyorum. Şöyle bir ruh atacağım. Açılsın sonra hayalet atacağım. Abi ben geri zekalıyım. Ben geri zekalıyım. Bu kadar kötü oynuyorum ki destede de bir sürü oyunun sevilmeyen kartları var. Yapma. Adam da evrimli iskelet mi oynuyor yani? Çok fazla iskelet sevdası. Büyücü halledelim. Halledemedim. Tamam. Bir mezar taşı, bir ruh açtık. 2x gelsin hatamıza geçer. Ben 1x atak yapılması taraftarı değilim. Şuraya doğru bir kulübe atarsa görmez. Yani oğlum adamı zeki çıktı. Hemen bir hayalet. Arkasından bir büyücü, ikisi sıfır. Abi. Şurada hemen iskelet üret. Deste dönsün. Sıçtık. Fıçı atacağım, hayaletimiz var elimizde. Büyücü dön artık. Kulübe farmı kurun anasını satayım. Alev topu. Hemen mezar taşı. Goblin fıçısı hemen. Abi atak kartı vermedik, ben bu atak kartını vermiyorum. Şuraya şu, şuraya şu. Yok, alamazdık. Yani bizim salaklığımızdı bu. Çok kötü oynadı. Sağlık olsun. Hemen bir diğer destemizi bulalım. Ya ne? Bu desteğe roket gitmez. Roket yerine alev top verseydin daha iyi olurdu ama kurallar böyle. Çok cenabet desteler vermiyor Allah'tan. Şurada ödülümüzü açalım. Şu 400 çıksaydı iyi olurdu. Az önce Pekka'yı kaçırmak gibi bir salaklık yapmasaydık ama şey vermemişti. Orada elimizde hayalet de dönmemişti. Kafes açılışıyla başlayalım bu arada. Emojimizi atalım. Hayaleti vermemişti orada ilk elimize. Pekka'yı da yakından vuracak ağır hasar kartımız yoktu. Adam niye oynamıyor lan? AFK mı acaba?
Hayalet dibine. Çok değil. Hayalet kulübeyi görmeyecek. Hayalet de vurduk, bayağı iyi oldu. Yalnız o bir anda ne yaptı la öyle? Korumaları hayaleti korumaların içine alacağım. Defansif bir havan. Ortaya bir goblinler. Tamam. Öndeyiz. Adamda iki tane kule var. Tek atıyor sanırım kule. Goblini atmıyormuş. Kafes diken bomba kulesinin görmeyeceği yeri. Garip sesler geliyor kafesten. 4 iksirini harcadı. Onun kulesi de yıkıldı. Hemen çık şuradan lütfen. Abi roket atsam mı diye düşünüyorum da. Çok acayip arzu kaçar. Vursun o soldaki şeyi. Roket atacağım ben oraya. Hayal yetişmedi ben. Ay yok, ben bugün günümde değilim. Dikkatim çok dağınık, böyle olmaz bu iş. Öyle bir havan da 2x bekleyeceğim. Tamam. Bir havan atacağım. Onun yanında bir kafes atacağım. Kafes goblini çıkartsın o. Sen havan 31'i bırakır mısın? Abi olmuyor, olmuyor, olmuyor. Hayat vur ha. Bu ya. Roket döndüreceğim. Oraya ama şöyle bir roket. Tamam, temiz. Mega minyonlu adamı rahatsız edelim, sonra havan basacağım. Kafes. Onun da iksiri yok. Orayı görüyor zaten havan. Yalnız havan biraz yani kuleye mi odaklansan? Görünmez ol. Bunlar ayağını sen. Ha, vur! Vur koçum. Oh be! Öne geçtik sonunda. Goblinler hiç hasar yemeyeceğim artık.
Showtime.
Yani o kadar rahatsız edecek ki adam. Kafes, alev topunu çıkartalım elinden. Defansif havan. Hayalet.
Tamam. Şöyle kulübeyle beraber vurabiliyor muyuz? Vuramıyoruz. İlk roketimizi salladık adamı. Tamam. Yine abi senin elini ayağını gerizekalı adam. Temizle oklarla. Korumaları düzgün zaten adam 60 bin. Oğlum sola ne oluyor? Hayır ya. Solu hiç görmedim. Sağı hiç görmedim ben. Burada o kadar boktan desteler veriyor ki. Maçta iyi dedim de maç için o kadar kötüydü ki bu deste. Şu ne alaka? Mesela o desteği neyse. Sakinim. 3 tane kule. Barbarla. O abi senin oyun var ya seni. Acayip kötü deste veriyor. Ya bak verdiği kartlar aslında güzel kartlar. Ama birbirleriyle uyumu yok. Sana da bol şans. Şuraya emojimizi atak. Kuleleri başka bile kullanamayız. Hasar yememeliyiz abi. Barbarlar. Girip yapıyorlar şu an. Yeni pek karşıyım bu arada. Yani acayip güzel bir kart. Ama en sevdiğim kart şey, silahşör. Ama yani ben bu oyunun verdiği desteleri İkidir havan veriyor. Ben havanı hiç sevmem bu arada. Gerçi harcadım. Acaba adam destemiz hakkında ne düşünüyor? 10 kulesine canı az. Bir tane vur bari, bir tane vur Allahsız. Ama yani harcayacağım en düşük şey okları saymadan topu öldürmez. Onu öldürmek için harcayacağım en şeyi 4 iksir yani. Yapılacak ne var? Goblin kulesi atak. Kaç tur yapıyorum ben bu hatayı? Direkt barbarlarla çıkıyorum. Hangi tarafı savunacak adam? Mantıklı olanı yaptım.
Şövalye. Hızlıca hemen havan, hemen havan. Yanında da Goblin kulübesi. Tesla XA var ya, onun kartına bir şey yapıyorum. Mızraklılar. İçine bomba kulesi, evet. Şövalye. Vurma vurma, Allah için vurma. Vurma zenci. Goblin kulübesi. Mızraklılar, havan. Şu adam alev sallası kazanıyor. Havancım. Rakip kuleye bakacaksın gerizekalı. Bomba kulesi. Barbarlar. Şövalye. Öldürün şu zenciyi. Abi bir tane daha oklar çevirirse kaybediyoruz. Her şeyimle atağa çıkacağım. Vur abi. Vur abim hadi. Hadi havanım. Hayır. Bomba kulesi. Az önce havan. Bir tane daha goblin kulesi şuraya. Abi kaç tane alev topuna ihtiyacım var? Ha. Savunma, savunma. Valkür, dur Valkür. Aynen. Zenci gelecek, zenci gelecek. Havan nereye vuruyorsun havan? Goblin evet. Abi havan bak şu kaleye artık. Kaç kere. Bak şu kaleye ya. Kaç kupa düştük şu havan gerizekalısı yüzünden. Ver son desteği ver ya. Ata. Seviye yüksel. Tipe bak tipe. Tiplere bak gerizekalı. Şu havanın var ya. Ne yapıyorsun? Senin gibi kartın havan ya. Var şunu kazanık.
Çık arkadan iskelet geldi. Bir topa savunalım da bir şey olmaz. Ben sakin bir insanım. Barakla aktif baba. İskelet çıkar. İskelet çıkar. Aferin. Devlet tanklayalım ya. Verdiği tek güzel desteği ilk desteğiydi. Bu da yine fena değil de ilk destede alışık oldum ben ilk desteğe. Aa, şövalyemiz hazır. Bunlar şövalye değil mi la? Şövalye diyor bu. Hog Rider. Top döndü ama bir 3 iksir de harcamaya gerek yok. Zaten bayağı hasar vurdu devimiz ilk başta. Çarpma tam ne olur olmaz. Arkadan cadıyla çıkalım. O da cadıyla çıktı. Vursun cadı, bir şey olmaz. Vurmadı zaten. Tanklayalım, Valkür atacak. Ezbere oynamıyor. Dediğim anda ezbere oynadı. Durur musun bacım? Hog Rider gelecek şimdi. Goblin demeyeceğim aklıma gelmedi. Bir topla daha yaşıyor. Vur kır. Abim. Zenci dur zenci. Zenci dur zenci. Hemen devle atağa çıkalım. Roket sallayacağım birazdan. Şu cadıyı arkadan çıkarsa adam roket atarım da. Cadıyla arkadan çıkmadı hiç. Hadi devim, uf, götünü yerim senin. Kaç tane roket gerekiyor? Bir tane. Tamam. Bir de bakacağız diye düşünüyorum. İlk roketi sallasak acaba maçımı satmış oluruz diye düşünüyorum da şu an. Çarpma. <coughs> Elhamdülillah. Dur zenci dur. Dev sen vuraydın iyiydi ya. Evrimli şey çok sıkıntı yaratıyor. Neyse, devli güzel tanıtladık. Öyle artık büyücü ama kazık çakmış dünyaya. Adam ikinci büyücüyü sanıyor. Yoksa verecektik. Tam çok barzoydu ama yoksa verecektik. Hemen cadı. Çıkar iskeletini. Tamam, rahat. Bir roket bir çarpmaya bitiyor değil mi? Evet. Ama dev vurdu. Oh be. Tamam, iyi maçtı bu. Tamamdır. Ben bu tuşu hiç beğenmedim arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hoşuma gitmedi. Ama devamını istiyorsanız yorumlara devam yazıp like atmayı unutmayın. Sağlam bir like gelirse bunun ikincisini çekeriz. Diğer videomuz 2000 kupa olduğumu videosunu çekeceğim. Burada prens, kraliyet devi, kraliyet domuzlar falan var. Evet arkadaşlar, bu video böyleydi. Cenabet buton gerçekten şu desteği beğendim ama bu deste harbi desteğiydi yani. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin bir dakika. Ne diyor? 3 silahşör. Severiz. Son gelen güncellemeden sonra bayağı iyi oldu silahşörler. Yükseltelim iyice, tamamdır. Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.